Merhaba arkadaşlar, Kuşadası Soğucak'tayız. Burada evlerin fiyatı 4 milyon 600 bin TL'den başlıyor. 4 milyon 600 bin TL'den başlıyor. Her ev müstakil, her ev deniz manzaralı, her ev 4 odalı. Ayrıca sinema salonu var, kapalı garajı var, havuzu var, bir de ateş çukuru var. Merkezi sistem kliması var. 4 milyon 600, 5 milyon 600, 6 milyon 600 bin TL arasında değişken fiyatlardır. Burayı yapan şirketimiz değerli. Bazen bana deniliyor ki işte Kuşadası'nda kalite yüksek. Evet, gerçekten yüksek. İnsanlar yapıyor, bize de size de heyecan veriyorlar. Şu anda 4 milyon 600 bin TL'den burada fiyatlar başlıyor. Ne olursunuz videonun sonunda diğer dış görüntülerini de izleyin arkadaşlar. Henüz bitmedi, na tamamdır. Bunu örnek ev olarak size arz etmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi 4 milyon 600 bin TL'den başlıyor fiyatlar. Can da kamerayı tutmuş, Ronay da yanımda. Burada salondayız arkadaşlar. Bu perdeleri biz böyle hafif açtık iyice okuyasınız diye. Ateş çukuru var, yerden ısıtma, kapalı garajı var, havuzu var, deniz manzarası var, merkezi sistem klima var, şöminesi var. Evet. Can da kamerayı tutuyor. Evi de gerçekten güzel döşemişler. Okuyabildiğimiz kadar okuyacağız. Kuşadası Soğucak popüler bir yer. Biliyorsunuz yani bazen Kuşadası işte betonlaştı falan diyenler oluyor ama Kuşadası Soğucak tarafına geldiğiniz zaman deniz, doğa gerçekten cennetin bir köşe olduğunu böyle var öngörürsünüz. Ve Can biraz yakına gel, buraları göster. Burada bu koyu güzel renkler de eve uymuş, perdelere uymuş. Sevgili Ronay bir müsaade et. Burada bir kitaplık bir dolabımız var. Bir dolabımız burada var arkadaşlar. Dolabımız burada. Döndük. Burada TV ünitemiz var. Burada granitlerle yapılmış. Arasına da metal böyle kuşaklar yapılmış. Bu da TV ünitemiz. Asma tavanı zaten görüyorsunuz. Birazdan klimayı da göstereceğiz size. TV ünitemiz burada. Burası da şöminemiz. Modern yeni nesil şömineler. Buradan üfürüyor, ısıtıyor, ızgaralar var. Buraya da işte kapağı var. Burada da odunluğu var. Odunluğu da gördünüz. Giydirmesi de gayet güzel. Üstte de üfürüyor. Ayrıca burada da klima var. Merkezi sistem bunun isimlerine ne diyordular abi? Yo, bir klima sistemi vardı ya. Ne VRF mi dedin?
VRF sistemi.
VNF. VNF sistem klima. Değerli arkadaşlar, yıldan yıla inşaat sektörü de araba sektörü gibi, otomotiv sektörü gibi yenileniyor. Son sistem gerçekten gurur verici.
Bir inşaat yapmışlar. Ben de gıpta ediyorum. Ve duvarlarda yine ahşap giydirme yapmışlar. Bu derecelendirmeler yapmışlar klima için. Burada aksesuarlar da iyi. İki tane berjer de koymuşlar buraya. Salonu muhtemelen özetledik. Ve burada asma tavan. Asma tavan çok hoş, güzel. İnsanın göz zevkine böyle insanın ruhuna masaj yapıyor. Böyle hoş tutuyor arkadaşlar. Öyle bir atmosfer yaratmışlar. Geldik, burada ada mutfağımız var. Ada mutfağımız burada. Yerden ısıtması var dedik. Sevgili Can, böyle ada mutfağın etrafında 360 derece dönmeye çalış. Evet. Göstereceğiz Ronaycık, göstereceğiz. Ada mutfağı özetlemeye çalışıyoruz. Ada mutfağımız bu. Burada ocağımız var. İşte yine burada klima var. Böyle bir dolan. Gel gel dolan böyle hem ada mutfaktan salonu da öp. Kameran salonu da öpsün. Ve buradan da dışarıya bir terasa çıkılıyor. Dışını göstereceğiz ancak dış bahçeler, peyzajlar henüz bitmemiş arkadaşlar. Yerinde görürseniz bize hak verirsiniz, çok mutlu olursunuz. Bizim ülkemizde böyle temiz işini yapan inşaat firmalarımız var dersiniz. Ve gel bu dolapları da biraz gösterelim. Burada da raflarımız var. Raflarda nasıl yapmışlar? Böyle önüne de bir şey yapmışlar. Direkt burada bir şey düşmesin diye. Tam böyle cep oluşmuş. Çok mantıklı yapmışlar. Evet. Perdeler keza öyle. Bu örnek evdir. Mutfak kapakları yine yeni nesil. Bakın arkadaşlar. Yeni nesil kulpsuz. Evet, biri açılıyor, biri sabit. Geldik, burası da buzdolabımız. Buzdolabının kapaklarını yine lake mutfakla kapatmışlar. Evet. Burada yine klimanın derecelendirme soketleri ve burada yine bu sütunlar böyle parlak. Evet, aynalı. Gel salonu özetlemeye çalıştık. Sevgili Can, çık oradan. O galoş giydiğimiz yer var ya. Kapıdan da nasıl giriliyor? Biraz tersten, tam çok fazla uzağa gitme, ayakları kirlenmesin. Ve çelik kapıdan hani eve merhaba dedik. Ve eve gelince gel şu sağ tarafta, bize göre sağ, size göre nasıl oluyorsa. Burası hemen mutfak, zaten gösterdik. Karşı salon. Evet. Ve çelik kapının arkasında portmantomuz var. Ayna seti var. Burada yine dolaplar var. Portmanto diyoruz buna. Evet.
Burası sabit. Ve burada bir daha bir dolabımız var. Burada işte oturarak bir şeyler yapılır, hazırlanılır. Burayı böyle özetledik. Burayı böyle özetledik. Gel şimdi sevgili Can. Burası sevgili arkadaşlar kapalı garaj olduğu için aracımızı garajımıza koyduktan sonra buraya çıkabiliriz. Ya da evden çıkınca garaja inip gidebiliriz. Bu üst kata çıkıyor, bu aşağıya gidiyor. Ve kapıyı kapat Ronay. Kapıyı kapat. Şimdi zemin katta bakın bir kombinasyon tam uymuş baştan başa. Bu aydınlatmalar da güzel. Böyle floresantlı lambalar. Enerji de az tüketiyor. Dikey de olmuş. Böyle buraya kadar geliyor. Burada da bir saksı yaratılmış. Duvarlar yine giydirme. Ve burada bir oda var. Burada da bir banyo var. Burada bir oda, burada bir banyo. Aşağıda garaj, sinema salonu, evin enerji odası, bir tane de depo, kiler amaçlı kullanabilirsiniz. Ve geldik odamıza. Geldik odamıza. Bu tarafta havuz var. Ateş çukuru var. Odamız bu. Yatak başlarında yine giydirmeleri görüyorsunuz. Ahşap giydirmeler, klima üstte. Evet, perde açmana gerek yok. Furkan drone'la yapıyor. Bu birinci odamız. Sevgili Can, dilersen geç benim yerime, dolabı da gösterebilirsin oradan. Evet. Şimdi burada bir TV koymuşlar. Altta yine böyle otomatik sensörlü kapıyı açınca lambalar kendiliğinden yanıyor. Pardon, herhalde. Böyle yanıyor kendiliğinden arkadaşlar. Ve burada bir daha dolaplarımız var. Yine kendiliğinden lambalar yanıyor. Askılıklarına kadar koymuşlar. Tabii bu örnek evdir. Ve geldik burası keza yine öyle. Yine raflar, terekler. Evet, terek de sanırsam Türk Dil Kurumu'nda şey anlamına geliyor. Raf anlamına geliyor. Ve burası da işte kapılar, yeni nesil kaliteli kapılar. Burayı da özetledik. Geldik zemindeki banyomuza. Zemindeki banyomuza. Zeminde banyomuz bu. Birçok arkadaş, özellikle ben de yurt dışında fuarlar yaptım. Bizim insanlar lüksün, böyle Araplar da çok istiyor. Bizim Türkler de iyi istiyorlar. Dolayısıyla birçoğu diyor ki pencereleri çok dik yapın. Evet, çok da güzel yapmışlar. Perdeler de mahrumiyeti çok iyi önlüyor. Bu da böyle aşağıya kadar su tutmayan, suya duyarlı olan. Evet, Ronay bir müsaade eder misin? Hı. Perdeler koymuşlar. Ve Can gel. Bunlar da büyük kalıplardan bakın böyle yapmışlar. Deodorantlar işte bir şeyler koymak için böyle seramikte köşe bentleri yapmamışlar. Granitleri gördünüz. Evet, biraz daha git. Havalandırma yine üstte.
Yine üstte klozeti görüyorsunuz. Evet, buraya bir tablo bile koymuşlar. Bu eviye böyle içeriye doğru girmiş. Yanlar yine giydirmeler. Bunlar alçı falan değil. Hep hazır, ciddi masraf yapmışlar. Spotları da gördünüz. Ve o da bir zeminde ne gösterdik? Salon, <clears throat> açık mutfak, bir oda, bir banyo ve buradan çıkıyoruz zemin üstü birinci kata. Sonra da binanın dışını göstereceğiz size. Efendime söyleyeyim, en sonda da binanın dışı ve garaj, sinema salonu, bir de kiler, bir depolar falan var. Onları göstereceğiz. Şimdi bazen hani biz hepimiz tarih okuduk. Deniliyor ki Türkler işte çatal, bıçak, kaşık Avrupa öğrettiler falan. Doğrusu bence de odur. Güzel özetlemişler. Ve gel buraya. Çünkü bizdeki lükslük, bizdeki kalite yani ender olur başka yerlerde. Arkadaşlar burası da merdiven kovası, aydınlatmaları gördünüz. Tablolar da güzel. Buna avize mi deriz, ne deriz? Gel babam buralara. Böyle gün ışığı, ışıklar yakmışlar. Böyle buradan göster. Görüyor musun? Dikkat et, düşme. Evet, avizemizde o yeni nesil saksıları gördünüz. Bu tabloları gördünüz. Bu aydınlatma keza güzel. Bu çıkıntının üstüne de bir şeyler konulur. Evet, burada yine aksesuarlar gayet güzel olmuş. Merdivenler, yerden ısıtma dedik, merkezi sistem dedik, her şey akıllı. Spotları görüyorsunuz. Bunlar aksesuar, sensörlüdür. Evet. Basamaklar hepsi granit yapılmış ve burayı yapan usta gerçekten sanatını konuşturmuş. Yine buralarda elektrikler var. Neden? Hem düz merdiven, ölçüleri çok eşit, yorulmuyor yani, insan yorulmuyor. Ve bu koridoru ta git oraya kadar, koridoru iyice özetleyelim çünkü ev çok güzel. Biz de yapabildiğimiz kadar özetlemeye çalışalım. Elimizde bir telefonumuz var arkadaşlar. Onunla size özetlemeye çalışıyoruz. Koridoru böyle bir gel, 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 gel. Koridoru böyle göstermeye çalışıyoruz. Evet, tamam. Şimdi geri git veya o hangi odaya girelim? Şu odaya girelim. Hı? Evet, senin girdiğin odaya girelim. Sevgili arkadaşlar, bu ikinci odamız. Bakın, net denize hakim. Oo, bu ne ya? Burada televizyon duvardan açılıyor. Evet. Değerli arkadaşlar, 4 milyon 600'den başlıyor dedik. Nasıl yapalım orayı? Denizi nasıl gösterelim?
Şey, bunun nerede?
Hı. Bu da bu otomatiktir. Orhan abi nereye gitti? Buradan net deniz manzaralı. Bakın bu televizyon da böyle katlanıyor, gizleniyor, açılıyor. Arkadaşlar denize tamamen hakim. Orhan abi burada mıydı? Ronay, bu perde nasıl açılıyor? Heh.
Açılıyor.
Ha şimdi Ronay'da televizyonu görüyorsunuz arkadaşlar. Televizyon. Ha tam. Ronay çok güzel yaptın. Ha, Ronay sen ne delikanlı bir adam. Evin sahibi de seni sevmeye başlayacak o abi. Arkadaşlar bakın televizyonu kaldırdık. Televizyon artık biz denize bakıyoruz. Televizyon izlemiyoruz. Evet, televizyon izlemiyoruz. Bunu gösterdim. Televizyon nasıl katlanıyor?
Televizyon yerinde belli oluyor.
Ho ho. Diğerleri henüz devam ediyor. Bakın bizim manzaramız hiçbir zaman kapanmıyor arkadaşlar. Çok net, güzel memleketin, kuşların diyarı, Efe kenti. İşte bakın size deniz, can, denizi bir göster. Vallahi böyle denizi bir tüt oku, böyle böyle tara, böyle soğucak nasıl bir yerdir insanlar biraz bilsin. Yemyeşil işte. Kim demiş böyle? Aha, şimdi aha, Ronay. Ronay sen çalabiliyor musun? Ve geç oraya babam. Yine örnek ev dedik. Dikkat et. Yatak başlarını görüyorsunuz. Burada bir daha penceremiz var. Spotları görüyorsunuz. Televizyonu gösterdik. Burası ne? Bura yine giydirmeli yapmış. Giydirmeli yapmış. Her yatak odasında olması gereken böyle makyaj setleri falan böyle komple duvara giydirmişler arkadaşlar. Bakın burada da dolapları var. Ronay sen diğerini aç. Ronay diğerini aç.
Bu
Açılıyor. Diğer taraftan mı açılıyor?
Bu tarafta yok.
<laughs> Evet, burayı da özetledik. Şimdi Ronay onu kapatabilirsin. Ve burada bu evin ikinci odası diyoruz. Bir giyinme odası, giyinme kabini diyelim. Giyinme odası değil. Bakın aydınlatmaları görürsünüz. Biraz böyle geç ki hakim olasın. Aydınlatmalar, spotlar, merkez sistem, klima. Bu dolabımız da burada. Bir tane ufak da bu köşede var. Bakın ta buraya kadar geliyor. Evet, burada da bir aydınlatma var. Ve bu kapı çok böyle açılıp kapanma olayında sürgülü yapmışlar. Daha rahat olsun diye çok da kaliteli bir kapı. Ebeveyn banyomuz da burası. Ayağımızda galoş var. İnsan kıyamıyor bu eve girmeye. Yine camlar dikey. Çok ta aşağıya kadar gelmiş. Bu perdeleri ben bakıyorum böyle suya duyarlı ıslanmıyor. Hani bazen bazı kumaşlar var ya su mu almıyor. Onlardan yapmışlar. Burası da Hilton banyomuz. Burası arkadaşlar. Burayı da özetledik. Ve başka odaya giriyoruz. Yerlerdeki taşları görüyorsunuz. Granit. Evet, bu oda böyle ahşap desenli granitler kullanmışlar. Ve geldik üçüncü odaya. Üçüncü odaya geldik. Burada yine giyinme kabini var. Yine denize hakim. 4 milyon 600, 5 600, 6 600'den başlıyor. Sevgili arkadaşlar burası da üçüncü odamız. Hani salon katında bir oda vardı ya. Evet, yine burada neler var? Bakın pencereler var. Can gel böyle bir dışarıyı göster, sonra yüzünü buraya çevir.
Heh. Geç babacığım. Yani gönülden, gönülden, içten gıpta ediyoruz. Gerçekten hoş bir şey yapmışlar. Evet. Balkonda göster Can. Can babam balkonda göster. Balkonumuz da bu arkadaşlar. Gördüğünüz yerler granit. Camlar saydam, sağlam. Buraları giydirmeleri güzel. Tavan yine öyle. Ve evet, affedersin. Dikkat et. Daha inşaat bitmemiş ya. Tamamen denize hakimiz. Ve gel bu odayı da özetle. Evet değerli arkadaşlar, yine televizyonumuz burada, TV ünitesi, gömme yapılmış, dolap gayet güzel. Altta yine dolaplar var. Evet, dolaplar var. Biraz eşya falan var. Burada ne var? Gel sevgili Can. Burada bir aksesuar koymuşlar. Bir aparat koymuşlar. Bunun arkasında giyinme kabini var. Giyinme kabinin arkasında banyo var. Ve gel. Kapılar yine mükemmel. Bakın giyinme kabinimiz burada. Kabinlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Yine sensörlü, böyle açınca lambalar yanıyor. Burada bir daha çekmeceler var. Bakın. Evet. Ve bura bir daha arkadaşlar hepsi böyle sensörlü. Bunu da özetledik. Klimayı tekrar gösterdik. Kapı H yükseklik gayet yüksek. Burada derece için, klima için bile dilim biraz patanaş yapıyor. Kusura bakmayın. Derecelendirme, heceleyip söylesem daha iyi olur. Evet, burası da banyomuz. Yine banyomuz, yine camlar böyle istediğiniz gibi. Bu ortadaki açılıyor. Perdeler öyle. Evet, bu ne güzel yapmışlar ya. Valla bazen işte evet, yerden ısıtma dedik. Evyemiz de burası. Bu üçüncü oda değil mi Can? Üçüncü oda. Geçiyoruz dördüncü odaya. Dördüncü odamız da bu. Oda 4. Yine ebeveyn banyolu. Oh, ne kadar güzelmiş. Renkleri de nasıl seçmişler bizim mimarlar. Evet arkadaşlar, yani klimalar her odada, koridorda, her yerde var. Yatak başta giydirmeleri gördünüz. Yerlerdeki koyu renkli ahşap deseni granitleri gördünüz. Can geç oraya babam. Yine burada TV, ufak bir TV koymuşlar. Yine altta çekmeceleri var. Evet. Bu kapıyı kapatayım. Heh.
Şimdi döndük. Bakın bu dördüncü odada yine giyinme kabini var. Giyinme kabinimiz bu. Buranın herhalde da kapakları gelmemiş bazı yerler. Bu da giyinme kabini arkadaşlar. Zevkine önem veren, böyle insanların ne istediğini bilen bir şirketimiz yapmış. Burası da dördüncü odamızın ebeveyn banyosu. Yine koyu renkler, granitler, kaliteli malzemeler kullanmış. Merkezi sistem güzel yapmış. Ben anlatabildiğim kadar anlatıyorum. Daha ben bazı özellikleri var. Teğet bile geçmediğimi biliyorum. Ama bu kadar anlatabiliyorum arkadaşlar. Dördüncü odamızı da sunduk. Yani ben ne kadar allasam, ballasam da yerinde görmeden zaten almayacaksınız. Gelip gördüğünüz zaman bütün hepsine bakın. Kuşadası'nda bizim bir yerimiz var. Şimdi garajın karşısında orada faaliyetimize devam edeceğiz. Öyle mimarlık, mühendislik işlerinizde olursa baş üstüne onlarla da ilgileneceğiz. Ve şimdi burayı bitirdik. En aşağıya garaja sinema odası, bir tane oda daha var orada. Bir de kiler var. Yani biz aslında 5 oda diyebilir miyiz demeyelim. 4 diyelim. Sinema salonu diyelim. Diğerine kiler, enerji odası falan diyelim. Ve şimdi biz buradan geliyoruz. Geliyoruz. Merdivenler çok çok güzel. Hı. Gel babacığım. Arkadaşlar burası enerji odası. Bakın. Bura enerji odası. İşte enerji odası ve gel burada enerji odasının beyni var. Geç babam, bu kapının arkasında bir şey var. Ronay sen çık Ronay. Ronay kurban oldum Ronay. Hadi Ronay. Nonay. Ronay ışık demek arkadaşlar. Işığınız bol olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Burası işte bu elektrikçiler, mühendisler bilir. Bu evi bile idare eden güzel bir şeyler yapmışlar. Ve buradan sevgili Ronay burada, burası sensörlü mü? Heh. Burası sensörlü arkadaşlar. Burası da sensörlü. Can Bey geç babacığım oraya. Burası da kaç araç? Buraya 3 araç girer ve 4 de girebilir. Ben ne bileyim yani 3 tane diyelim, 4 diyelim, 2 diyelim. Evet burası garajımız. Kapısı da burada böyle. Drone veya dış görüntülerini videonun sonuna ekleyeceğiz. Burası da sinema odası. Sinema odası. Burası sinema odası arkadaşlar. 4 milyon 600'den başlıyor dedik. Deniz manzarası güzel. İşte sinemayı oraya koyacaklar değil mi? Burada bir şey var. Ha, sensörlü.
Buraya bir şey koyacaklar herhalde. Can bakın o sinema bir şeyleri nasıl oluyorsa. Ve sensör gitti. Açıl susam kışt kışt açıldı. Burada da bir oda var da ufak bir oda. Bir de anahtarı istemedik valla biz. Burada da kiler miller yaparsınız. Ve şimdi ne yapalım? Şimdi binanın dışını göstereceğiz. Bahçeleri gösterelim. Gel. Binanın dışını da görecekler. Gel gel, ateş çukuru hiç ara vermeden en gezince daha iyi oluyor. Zararımız olmuyor. Yani videoya zararımız olmuyor. Ve gel. Gel sevgili Can. Sevgili Can gel babam. Heh, geldin. Galoşlu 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 gezelim. Bakın yakın değil birbirine. Ben size söyleyeyim arkadaşlar bu evler. Bakın gel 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 gel. Drone görüntülerini izleteceğiz. Şimdi ha, burası bahçemiz. Ta inşaat halinde arkadaşlar. Bakın bahçe. Evet. Gel sevgili Can, bahçemiz bu. Dış cepheyi böyle bakın granitle kaplamışlar. Üstüne bir daha izolasyonlu su bazlı sıvalar yapmışlar. Kamera sistemi var. Ronay düşme. Ronay düşme Ronay. Bakın beton pan yapmışlar arkadaşlar. Beton pan. Bakın profilleri görüyor musunuz? Bu profillerin üstüne bu beton panı yapıştırıyorlar. Bu ömürlük olur. Burası da ateş çukuru. Henüz bitmedi. Ateş çukuru. Ve burası da havuzumuz. Havuzumuz da burası. Evet. İşte lükste deniliyor ki Türkler çatal bıçağı medeniyeti Avrupalara göstermişler. Onlar teknolojide çok ilerlemiş. Bence de doğrudur. Burası arkadaşlar bakın işte deniz manzarası, can düşerse bak telafisi olmaz. Dın olursun. Alın size deniz. Deniz istiyorum. Akıllı olsun, işçilik çok iyi olsun diyorsanız işte alın size ev. Can tekrar diyorum dikkat edin. Bak ben inşaatçı olduğum için dirençliyim, düşmüyorum. Evet. Arkadaşlar drone'la Furkan da bir resim yaratmaya çalışıyor. Size göstermeye çalışacağız. Ve gel bir daha gel. Gel. Gel canım benim. Bahçeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın evin dış cephesi de böyle. Hani bu üstteki iki oda net deniz manzaralıydı. Ronay'ın olduğu yer oranın bir üstü net deniz manzaralı. Gayet de güzel, şık. Gel. Can aklım sende kalmasın, her defasında düşme demeyeyim. Evet. Her defasında düşme demeyeyim. İşte arkadaşlar dört tarafı dolaştık. Dört tarafı dolaştık. Peki şimdi ne olacak? Garaj nereden geliniyor? Bakın sevgili Can, Şimdi Furkan'ın oradan araç böyle geliyor, bu garaja giriyor. Şimdi ben onu özetleyeceğim. Sen kameranın kadrajını öyle yap. Şimdi bizim Orhan abinin oradan araç geliyor. Elektronikli kapımızdan içeri giriliyor. Bunu gösterdik. Yüzümüzü tekrar bahçemize çeviriyoruz. Burada güzel bir teras var. Buradan şuradan denizi görüyorum. Bakın gel buraya. Ama üstler tamamen hakim. Havuz başında tamamen denize hakimiz. Ama burada görmüyor diye düşünüyordum. Burası da çok iyi görüyor. Daha ne yapalım? Can. Can bitti herhalde. O zaman ne yapalım? Hadi dışına da biraz bakın arkadaşlar. Gelin Kuşadası'nda böyle villa falan Didim'de bir tasarınız varsa buyurun gelin. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bildiğimiz kadar. Bizden daha iyi bilenler var. Biz her şeyi çok iyi biliyoruz diye değil. Sektörde bu. Bir elektrik faturaları kaç geliyor, şu kaç geliyor, bu kaç geliyor. Ne yapalım? Bu memleket bizimdir. Nereye gidelim? Şair güzel bir şiir var. Büyük senden Allah'ım çekeceğim, naçarım. Senden sana sığınır, senden sana kaçarım. Yani nereye gidelim? Durum bu. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.